sınır dışı işlemlerinden dolayı mahkum olacağını. Gerçekten çok büyük rakamlar bir aylık bir süreçte. Türkiye için geçerli değil. Devlet yardımı alan bütün ay boyunca yatıyor. Nitelikli işçinin gelmesinin önünü açacak. Türkiye için mümkün değildi. Temelli de gidip Türkiye'de yaşayabilirsin.
Merhaba.
Merhaba.
Almanya gündeminde bu hafta iltica başvurularının sınırdan reddine ilişkin mahkeme kararı, güvenli ülke tartışmaları ve kaçak çalışmaya karşı alınacak yeni önlemler öne çıkıyor. Aynı zamanda vatandaşlık başvurularındaki rekor artış ve aile birleşimine getirilen kısıtlamalar da gündemde. Şimdi size birkaç soru yönelteceğim ve yanıtlarınızı en fazla bir dakika içinde vermenizi rica edeceğim. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Alman mahkemeleri iltica başvurularının sınırdan reddedilmesi işlemlerini durdurdu. sekiz Mayıs'tan bu yana sınırdan geri çevrilen insanların durumu ne olacak? Geriye dönük bir telafi mümkün mü?
Buna dair geriye dönük birçok kişiye emsal olacağı yönünde kanaatim var. Zira Almanya'daki göç uzmanları da Federal Alman hükümetinin Avrupa Adalet Divanı'nda yargılanacağını ve yedi Mayıs'tan bu yana uyguladığı bütün sınır dışı işlemlerinden dolayı mahkum olacağını, bu davaların hepsini kaybedeceğini, binlerce euro tazminata mahkum olacağını söylüyor Almanya'daki göç uzmanları. Açıkçası benim kanaatim de böyle. Berlin'deki idari mahkeme bu sınır dışı işlemlerini durdurdu ve diğer kişiler için de emsal karar olacak. Ancak Federal Almanya İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt'in başka mahkemelere işaret etmesi, yeni kararlar gelecek, mahkemelerin eleştirilerini düzeltiyoruz, biz bu konuda haklı çıkacağız demesi enteresan olacak. Öte taraftan ben mahkeme kararına rağmen sınır dışına devam edeceğim demesi de hukuk devleti Almanya'da çok tartışılan bir konu. Bakalım bu kavganın sonu nereye varacak?
Mayıs'tan bu yana sınırda üç binden fazla kişi yakalandı. iki bin altı yüzden fazla kişi de geri gönderildi. Yoğun iş yükü nedeniyle polisin alarm verdiği bu sistem daha ne kadar sürdürülebilir?
Açıkçası ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Yani rakamlar korkunç. üç bin insanın yakalanıp bunun iki bin altı yüz tanesinin geri gönderilmesi gerçekten çok büyük rakamlar bir aylık bir süreçte. Polis bunu sürdüremeyecek durumda. Polis sendikası isyan etmiş durumda. Eğer bu böyle olacaksa mutlaka ek kuvvetler, ek destekler gerekir. sekiz saat mesaiyle bu çözülemez diyor. Federal Alman hükümeti biliyorsun sadece sınırlarda kontrol yapmadı. Sınırlardaki mesai saatini sekizden on ikiye çıkardı. Kontrol noktalarını üç katına çıkardı ve denetimleri de arttırdı. Bütün bunlar polisin yapabileceği, polisle mümkün olan şeyler. Polis sendikası da biz bu kadar yükün altından kalkamayız. Federal hükümet bu hususta devam edecekse yeni destekler bulmalı, bizi desteklemeli diyor. Açıkçası polislerin çok da haksız olduğunu söyleyemem. Bütün yük onlara binmiş durumda.
Türkiye'nin resmi olarak güvenli ülke listesine alınması gündemde.
Türkiye güvenli ülke ilan edilirse şu an beklemede olan binlerce dosyanın durumu ne olacak?
Türkiye'nin güvenli ülke durumuna alınıp alınmayacağı uzunca bir tartışma konusu. Almanya Türkiye'yi güvenli ülkeler listesine almak istiyor ancak bu konuda muhalefetin sert eleştirileri var. Güvenli ülke ne demek? Kişiler şayet ülkelerinde siyasi olarak baskıya maruz kalmıyorlarsa, özgürlük anlamında sıkıntı yaşamıyorlarsa ve kişisel olarak takibat yaşamıyorlarsa güvenli ülke statüsüne alınabilir durumda. Almanya'daki muhalefet diyor ki bütün bunlar Türkiye için geçerli değil. Türkiye'de muhalifler bastırılıyor, gazeteciler, sendikacılar, bilim insanları, akademisyenler ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Türkiye'yi güvenli ülke listelerine alamazsınız diyorlar. Öte taraftan bir ülkenin güvenli ülke kabul edilebilmesi için yüzde beşin altında iltica kabul oranı olması gerekiyor. O ülkeden gelen vatandaşların Türkiye için bu oran şu an için yüzde dokuz. Henüz Türkiye'nin güvenli ülke ilan edilme noktasında olmadığını düşünüyorum.
Almanya'da kaçak çalışma nedeniyle devletin kaybı sekiz yüz milyon euroya dayandı. Yeni denetimler ve ağır cezalar yolda. Onlarca yıldır süregelen bu kronik sorunda yalnızca kaçak çalışanlar ve işletmeler mi sorumlu?
Alman hükümeti sorumlu. Direkt olarak net bir şekilde söyleyebilirim ki kaçak çalışmanın birinci derecede müsebbibi Alman hükümeti, onunca birinci dereceden müsebbibi Ekonomi ve Çalışma Bakanlıkları. Neden olduğunu buyur biraz açalım. Burada biraz süre isteyeceğim senden, peşinen söyle. Almanya'da kaçak çalışan bir kişi hem devletten para alıyor hem de kaçak çalışıyor. Pekala, biz bu istenmeyen bir şey. Ben de bütün yayınlarımda kaçak çalışmayın, kaçak çalışmayın, bunu yapmayın diye ilanda bulunuyorum. Pekala, insanlar kaçak neden çalışıyorlar? Bunu sorguladık mı? Bunu sorguladığımızda karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Diyelim ki ben asgari ücretle çalışıyorum iki bin euroya. Asgari ücretle iki bin euroya çalıştığımda benim net maaşım bin beş yüz bin altı yüz euro oluyor evlilik durumuna göre, vergi sınıfına göre.
Yanıtınız yetişmeyecek, ek süre veriyorum.
Evet, çok iyi oldu. Burada ek bir süre olacak. Biraz bu konuyu açmak istiyorum. Şimdi burada hemen bir kıyas yapacağım. Bir kaçak çalışanın durumu, bir devlet yardımı alanın durumu, bir de tam zamanlı çalışanın durumu. İnsanlar neden kaçak çalışıyorlar? Neden kaçak çalışma noktasına geliyorlar? Buna bakmamız gerekiyor. Asgari ücretle iki bine çalışan bir kişinin eline geçen para bin beş yüz bin altı yüz. Tam zamanlı bir çalışan kişi bin beş yüz bin altı yüz euro net para alıyor. Devlet yardımı alan kişi ise beş yüz beş yüz elli euro yardım alıyor. Bir de kirasını ödetiyor. Kirasının da yedi yüz sekiz yüz olduğunu varsayarsak bin üç yüz bin dört yüz euro, bin iki yüz euro bandında bir para alıyor. Devlet yardımı alan bin üç yüz euro alıyor. Tam zamanlı çalışan bin beş yüz euro alıyor. Devlet yardımı alan bütün ay boyunca yatıyor. Tam zamanlı çalışan haftada kırk saat çalışıyor. Aralarında sadece iki yüz euro fark. İşte bu nedenle de insanlar diyor ki ben neden gideyim de çalışayım kardeşim? O zaman giderim devlet yardımı alırım. Çalıştığım yerde de kendimi yüz iki yüz euro ile mini job gösteririm ve böylece daha çok kazanırım. Burada federal hükümet, Çalışma Bakanlığı'nın, Ekonomi Bakanlığı'nın şunu yapması gerekiyor. Ben bir işverenim. on iki tane personelim var çalış. Çalışan personellerden asgari ücretli olanlardan ya da iki binin altı, iki bin beş yüzün altı, üç binin altı olanlardan kademeli olarak daha az vergi alınmalı. Böylece kişi çalıştığı o iki bin euro brütün neredeyse iki bin yüzünü, bin dokuz yüz ellisini, bin sekiz yüzünü almalı. Eline daha yüksek para geçmeli. Yani devlet yardımı alanla tam zamanlı çalışan arasındaki makas açılmaz. Gelirler birbirine eşit olursa insanlar kaçak çalışmaya giderler. Kaçak çalışmayı durdurmak polis zoruyla, zabıtayla, kolluk kuvvetleriyle olabilecek bir şey değil. Bunu kontrol edersin, bin türlü çözümü olur. Yani hadi geldin kontrol ettin. Ben mini job'la çalışıyorum. Mini job orada haftada beş saat görünüyorum. Ayda yirmi saat, yirmi beş saat. Geldi kontrol etti. Evet, ben burada yirmi saatliğine mini job yapıyorum. Az önce geldim derim, olur bir. Kamera zorunluluğu getirirsin, onu siler eder. Yani bununla mücadelenin yöntemi yok. Bununla mücadelenin yöntemi ikisi arasındaki makası açmak. Makası açarsanız gelir makası, işte o zaman bu konu kökten çözülmüş olur.
Almanya'da eleman açığı artık krize dönüşüyor. Ekonomistler düzenli olarak siyasi iradeyi uyarıyor. Bu sorun neden bir türlü çözülemiyor?
Çok doğru. Ekonomistler aslında sorunun kaynağını tespit etmişler. Siyasi irade. Siyasi irade bu konuda tasarruf koymalı. Ben Almanya'da hani ilk kez geçtiğimiz hükümette trafik ışığı koalisyonunda nitelikli işçi lehine ve işveren lehine uygulamalar gördüm. Dediler ki işçiler gelsin, hani bürokrasiyi azaltalım, bürokrasinin frenini durduralım. Şimdi federal hükümet öyle bir politika izliyor. Göçmenlerin nitelikli işçi göçünün önünde engel olan memur kendisini mutlu hissediyor. Benim hükümetim böyle istiyor, ben de böyle yapıyorum diyor. Siyasi irade nitelikli işçinin gelmesinin önünü açacak, tavırlıyla da bunu belli edecek. Nitelikli işçiye zorluk çıkartan memura zorluk çıkart. Şu anda nitelikli işçilere zorluk çıkartılıyor mu? Yasaya rağmen evet. Nitelikli işçiler yasaya rağmen bin dereden su getirilerek Almanya'ya geliyorlar. Bu işçileri zorlaştırıyor gelmelerini. Bu da işverenlerin en büyük problemi oluyor. Almanya dışarıdan işçi almadıkça bu sorunu çözemez.
Almanya'da vatandaşlık başvurularında tarihi rekor kırıldı. Geçen yıl iki yüz elli bin kişi Alman vatandaşlığına geçti. Bu yüksek ilgi neyin göstergesi?
Çifte vatandaşlığın önünün açılmasının göstergesi. Almanya'da olup vatandaş olmayan insanlar vardı. Ben ay yıldızlı bayrağı bırakmam, ben Tunus bayrağını bırakmam, Cezayir bayrağını bırakmam, ben ülkemin vatandaşlığından ayrılmam diye. Bir de sekiz yıllık vatandaşlık süresi geçen yılki yeni vatandaşlık yasasıyla beş yıla indi. Yani trafik lambası koalisyonu geçen yıl sadece nitelikli işçi yasasıyla ilgili değil, vatandaşlık yasasıyla da güzel işler yaptı. Zaten hemen bunun karşılığını aldı. Almanya'da yaşayan bir birey Almanya'ya ait olduğunu hissetmeli, göstermeli, Alman vatandaşı olmalı. Bunun da önü açılmalı. Çifte vatandaşlık Almanya'da yaşayan birçok ülke için mümkündü. Belli ülkeler için mümkün değildi. Özellikle en fazla göçmen aldığı Türkiye için mümkün değildi. Şimdi Türkiye için mümkün hale gelince de gerçekten tarihin patlaması oldu ki bu rakamların içerisinde üç tane eyaletin rakamı da eksik. Onlar gelirse çok daha yüksek bir şey ortaya çıkacak.
Almanya aile birleşimini en az iki yıl durdurma kararı aldı. Bakanlar Kurulu tarafından kabul edilen bu düzenleme kimleri nasıl etkileyecek?
Evet, bu çok sorulan bir soru. Bunu tekrar edelim. Bu sadece ikinci dereceden koruma alan kişiler için geçerli. Yani Almanya'ya iltica etmiş kişiler için geçerli ama her iltica eden için de geçerli değil. Bir defa gurbetçi ailesi, nitelikli işçi ailesi, göçmen ailesi, bu rahat olsun. Öğrenci ailesi, bunlarla ilgili bir sorun yok. Bunlar aile birleşimi işlemlerine devam ediyorlar. Sadece iltica etmiş kişiler için geçerli. Orada da bütün iltica edenler için geçerli değil. Sadece ikinci dereceden koruma almış kişiler için geçerli. Kimdir ikinci dereceden koruma alan kişiler? Ülkesi güvenli olmayıp kendisiyle ilgili bir takibat olmadığı için geçici koruma verilen kişiler. Suriye'den gelenler, Ukrayna'dan gelenler, Afganistan'dan gelenler. Türkiye'den gelip iltica edenler birinci statüde. O nedenle Türkiye'den gelenler ilgilendirmiyor. Sadece ikinci dereceden koruma almış kişiler ilgilendiren bir durum bu.
Son soru izleyicilerimizden geliyor. Çifte vatandaş olarak Türkiye'de altı aydan daha uzun süre kalabilir miyiz? Anmeldung kaydımızı Türkiye'ye taşımamız bir sakınca yaratır mı?
Tabii ki kalabilirsin. Sen Alman vatandaşısın. Çifte vatandaş da olsan Alman vatandaşısın. Alman vatandaşı olarak dünyanın istediği yerinde istediğin kadar kalırsın. Yani eskiden olduğu gibi altı aydan fazla Almanya dışında kalmışsın, şuraya gitmişsin, buraya gelmişsin. O nedenle Almanya'daki oturum iznini iptal edeceğiz meselesi senin için geçerli değil. Sen Alman vatandaşısın. Rahat olabilirsin. Adres kaydını Türkiye'ye aldırırsan Almanya'da sigortadan yararlanamazsın, devlet işlemlerinden yararlanamazsın falan. Aldırmak istiyorsan aldırabilirsin. Temelli de gidip Türkiye'de yaşayabilirsin. Sen Alman vatandaşısın. Hiçbir sıkıntı yok. Artık nerede yaşadığının önemi yok. Almanya'da çalışıyorsan adresin Almanya'da olmak zorunda. Çalışmıyorsan, emekliysen, sosyal yardım alıyorsan da Almanya'da olmak zorunda. Bunun dışında istediğin yerde yaşayabilirsin. Çünkü artık Alman vatandaşısın. İşte bu nedenle size diyoruz ki vatandaş olun, vatandaş olun, lütfen vatandaş olun diyoruz.
Bugün Avrupa gündeminden öne çıkan konuları birlikte değerlendirdik. Bir dakikalık yanıtlarla seri bir formatta sizinleydik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Evet sevgili Pınar, ben çok teşekkür ediyorum sorular için. Özellikle seyircilerden gelen sorular farklı bir hava katıyor programımıza. Onların merak ettiklerini cevaplamak da beni mutlu ediyor. Yeniden ceketleri giydik. Almanya'da korkunç bir hava uyarısı var biliyorsunuz. Hani şiddetli fırtınalar, yağmurlar bekleniyor bir hafta boyunca. Sonra yeniden ısınacak ve serin Almanya'dan herkese selamlar, sevgiler.